Evet, tekrardan merhaba. Bugün yine bıldırcın almaya gidiyoruz. Çünkü Ukrayna istiyordum. Ee, burada biraz karışık civciv vardı. Tekrar yumurtayı koyup işte kuluçka makinesinden çıkmasını beklemektense böyle daha uygun oluyor. Bıldırcınlarımızı güzelce seçtim, aldım. Çoğunluk Ukrayna olarak, aralarında birkaç tane de Çin var. Eve döndüğümde saat on iki olmuştu. İşte bu da günün yorgunluğu. altıda işten çıkıp altmış kilometre yol gitmenin bedeli. Evet, kümesimize geldik. Şimdi kendi civcivlerimizi bir kontrol ediyoruz önce. Sonra kendi getirdiklerimizi kontrol ettim. Var mı içinde hani hasar alan, yaralanan, ölen vesaire diye. E, hepsini sağlam gördükten sonra biraz fazla oldukları için e, buldozer taktiğiyle avuçladım. Elime gelen hepsini böyle düzenli bir şekilde tek tek koymaya çalıştım. Sonra tekrardan bir hayvanları kontrol ettim ve diğer kolye geçtim. Biliyorsunuz iki kolye bölmüştüm. Hem daha rahat hava alsınlar hem de ısınsınlar diye birbirlerinden ısınarak. Ee, ana kucaklarına koydum. otuz beş derece ısı altında onların ısılarını yükselttim. Diğer civcivlerimize baktım. Evet, bu da günün yorgunluğunun şeyi. En son sesi dinleyelim. Ve sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.